Özür sahibi olan kişinin vakit içinde kanaması olduğunda abdestinin bozulmayacağını biliyorduk. Ancak talebe arkadaşlarımızdan biri bozulacağını söyledi ve İlmihal Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi kitabında bununla ilgili bir ibare gösterdi. Bu konuyu bizler yanlış mı anladık? Hep bu şekilde olduğunu biliyorduk. Bu meseleyi izah edebilir misiniz demişler.
Bununla alakalı yakın bir tarihte yine bize bir soru gelmişti. Fetva hattına gelmişti. Yine medreselerde arkadaşlar bu ibarenin mahiyetiyle alakalı. Öncelikle şunu ifade edelim. Bir insanın özür sahibi olabilmesi ve bu özrün devam etmesi ve özrün nihayete ermesi. Bu üçlü bir meseledir ki özrün sabit olmasıyla özrün nihayete ermesi konusunda istimrar dediğimiz devamlılık şartı vardır. Ancak birinde ispat açısından devamlılık, bir diğerinde ise nefi açısından devamlılık. Şöyle ki, özür bir kere sabit olabilmesi için namaz vaktini kaplayacak tarzda o akıntı, özre sebebiyet veren şey neyse, bu idrar akıntısı olabilir, kan olabilir veya yerlenmek olabilir. Bu şekilde o akıntı, varsayalım ki burun kanaması diyelim ona, misalimizi o şekilde gidelim. Bu öyle bir akıntı devam edecek ki abdest alıp namaz kılmaya fırsat vermeden bir vakit boyunca daimi olarak akması gerekir. Bu istimrar birinci. Ancak bu tahakkuk etti mi artık bu kişi özür sahibidir. Bundan sonra o burun kanamasının baştan sona kadar devam etme şartı yoktur. Her namaz vakti için bir kere akması özrün devamı için yeterlidir. Ta ki özrün nihayete ermesi yine istimrar ama bu sefer adem tarafından, menfi tarafından bir namaz vakti hiçbir kere bile akmaması gerekir. Bu şekilde özür nihayete erer. Peki özürlü bir insanın abdesti ne zaman bozulur? Ki sualle alakalı. Burada denir ki özür sahibi olan bir kimse özür abdesti aldığında bu özür abdestinin nihayete ermesi, bitebilmesi iki şarta mevkuftur. Birincisi vaktin çıkması, ikincisi o özrü gerektiren o hadesin vuku bulması. Tabi vaktin çıkması veya vaktin girmesi bu noktada Ebu Hanife rahimullah ile İmam Ebu Yusuf rahimullah arasında görüş farklılığı vardır. Tercih edilen görüş İmam Ebu Hanife'nin görüşüdür. Yani vaktin çıkmasıdır. Bunu şöyle misallendirebiliriz. Diyelim ki özür sahibi olan bir kimse düşünelim. Bir kere özür onun için sabit olmuş ve öğle namazı vakti içinde bu kişi abdest almış.
Peki ikindi namazının vaktinin girmesiyle bu kişinin abdesti bozulur mu? İkindi namazının vakti girecek, artı o özrüne sebebiyet veren, işte misalimizde burun kanamasıydı, burun kanaması da vuku bulacak olması. Eğer sadece vakit girse ama henüz daha burnu kanaması abdesti bozulmadı veya burnu kanası ama daha henüz ikinci vakit girmemişse yine abdesti bozulmayacak. Bu özür abdestiyle alakalı. Evet. Ancak almış olduğu abdest özür abdesti değil de başka bir hadesten kaynaklanan abdestse, onu da şöyle örnekleyelim. Yine özür sahibi olan, işte burun akıntısından dolayı özür sahibi olan biri düşünelim. Bu kimse öğle vakti içinde burun kanaması durmuşken affedersiniz tuvalete gitti, abdestini bozdu. Veyahut da başka bir işlemde bulundu. Yani abdesti bozan başka bir hades vuku buldu ve abdest aldı. Ama abdest alma esnasında o özrünü gerektiren olay vuku bulmamış. Yani burnunda kanama yok. Dolayısıyla o hadesten dolayı, abdestini bozan o unsurdan dolayı abdest aldı. Bu kişi için biraz önce bahsettiğimiz iki şart gerekli değildir abdestin bozulması için. Belki o özrünü gerekli kılan burun kanaması o abdestten sonra bir daha vuku bulacak olursa o zaman bu kişinin abdesti bozulur. Niye? Çünkü almış olduğu abdest özürden kaynaklanan abdest değil, hadesten kaynaklanan abdesttir. Evet. Oysa arkadaşımızın bize sual etmiş olduğu işte özür abdesti neyle bozulur? Özür abdesti evet vaktin çıkması ve hadesin vukusuyla bozulur. Ancak bu bahse konu olan ki Ömer Nasuhi Efendi'nin kitabından buna ibare getiriyorlar ki hatırladığım kadarıyla 100. madde olsa gerek. Orada bahse konu olan mesele ise özür abdesti değil, hadesten kaynaklanan abdestin özür sebebiyle bozulmasından bahsediyor.
Evet.
O yüzden bu noktada dikkat etmek gerekir. Yani bir insan özür sahibi ise diyelim ki vakit içinde daha henüz özrünü ortaya koyacak o burun kanaması akmamış, başka bir nedenden dolayı abdest almışsa o burun kanaması vaki olduğunda abdesti bozulur, bir daha abdest alması gerekecektir.
Evet.
Çünkü bu ben nasıl olsa özür sahibiyim, vakit çıkana kadar abdestim devam eder. Bu özür abdestiyle alakalıdır.
Evet.
Hadesten kaynaklanan abdestle alakalı değildir.
Değil.
Ancak abdesti her ikisine tahallük ederse, yani nasıl? Diyelim ki yine öğle vakti içinden bahsedelim. Bu kişi yerlendi. Yani harici bir sebep ama aynı zamanda da burun akıntısı, yani özrüne sebebiyet veren o hadeste vuku buluyor.
Hı hı. Evet.
Burun kanaması da var. Ve bu kişi buna rağmen abdest aldığı zaman burada hem hades hem de özür olduğu için özür asıl kabul edileceğinden dolayı bunun abdesti hadesten kaynaklanan abdest değil, özürden kaynaklanan abdesttir.
Hem de özür. Evet.
Dolayısıyla bu kişinin abdesti yine vakit sonuna kadar devam edecektir.
Devam edecek.
Yani burada asıl olan özür vaki olmadan o burun akıntısı kesik iken Başka bir hadesten dolayı abdest alan bir insanın sonra burun kanaması başladığında abdestin bozulması söz konusudur.
Evet.
Ki bu denildiği gibi Ömer Nasuhi Efendi de bunu almış. Ki onu aslında Halebi Sagir'den naklediyor. Halebi Sagir'de de bu ibare açık bir şekilde var. Yine Haskefi bunu kendi kitabına taşımış. İbnül Nüceym bununla alakalı bir başlık adı altında bu konuyu detaylı bir şekilde ele almış. Feteva Hindi adlı eserde de yine mevcuttur. Yani sadece bu Ömer Nasuhi Efendi'nin dillendirdiği bir konu değildir.
Evet.
Hanefi kaynaklarının hemen hemen hepsinde bulabileceğimiz bir konudur. Buna dikkat etmek gerekir. Maalesef günümüzde özür sahibi olan kişiler pek buna vakıf değiller. Zannediyorlar ki ben vakit içinde aldığım abdest vaktin sonuna kadar devam eder. Bu zaman zarfında harici bir hades oluşmadıkça abdestim devam ediyor şeklinde düşünüyorlar. Bu dediğimiz gibi özür abdestiyle alakalıdır.
Ya da bütün vakitlerde kılabiliyorlar. Böyle bir durum var.
O ayrı, o zaten olmayacağı aşikardır, o belli.
Evet.
Yani onu hemen hemen her ilmihal kitabında ve özürle müptela olan kimseler onu çoğunluk itibariyle bilir.
Evet.
Ama bu dediğimiz mesele maalesef kapalı olan bir mesele, herkese açık olan bir mesele değildir. O yüzden abdest alma durumunda eğer özür kanaması kesilmiş ve hadesten kaynaklanarak bir abdest alıyorsa bu önemli, normal bir abdesttir. Bu abdest özür kanamasıyla bozulacaktır. Buna dikkat etmek gerekecektir inşallah.
Evet.